Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Geçtiğimiz sezon Inter ile Şampiyonlar Ligi'nde final oynama başarısı gösteren Edin Dzeko, iki bin yirmi üç bölü iki bin yirmi dört sezonu öncesi Fenerbahçe'ye imza attı. Takıma katıldığı ilk günden bu yana gösterdiği performansla taraftarların gönlünü kazanan Boşnak Yıldız golleriyle de öne çıktı. Süper Lig'de sahaya çıktığı on bir maçta on gol ve dört asistlik performans sergileyen otuz yedi yaşındaki golcü, Konferans Ligi elemelerinde dört maçta iki gol ve üç asistle oynadı. iki bin dokuz yüz yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası elemeleri J grubunda mücadele eden Bosna Hersek, sekiz maçta dokuz puan toplayarak turnuvaya katılma şansını kaybetti. Takımın kaptanlığını yapan Dzeko, Lüksemburg ve Slovakya ile oynanacak karşılaşmalar öncesi bir karar aldı. Tecrübeli golcü, Fenerbahçe'ye daha fazla odaklanmak için Bosna Hersek milli takımından Kasım fikstürü için affını istedi. Dzeko, milli arada İstanbul'da kalıp takımla beraber olmak istiyor. Bosna Hersek, on altı Kasım'da ilk olarak deplasmanda Lüksemburg'a konuk olacak. Bu maçtan üç gün sonra, on dokuz Kasım'da ise Slovakya ile karşı karşıya gelecek ve grup maçlarını tamamlayacak. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.